Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Karekök Yayınları Matematik 0 kitabından bölme bölünebilme konusu köşe taşı 11'deyiz. Önce 8 ile bölünebilme kuralımıza bakalım. Bir doğal sayının 8 ile tam bölünebilmesi için son 3 rakamının oluşturduğu 3 basamaklı sayının 8'in katı olması gerekir. Ya da arkadaşlar son 3 basamağımız 0, 0, 0 olacak. Hemen örneklerimize bakalım. 1240'ı vermiş bize. Son 3 basamağına bakıyorum. 248 ile tam bölündüğü için 1240 sayısı da 8 ile tam bölünür. Peki arkadaşlar başka neler olabilir? Bakalım. 7000 diyelim. Son 3 basamağı 0, 0, 0 olduğu için bu sayı 8 ile tam bölünür. 9165 verilmiş. Son 3 basamağına bakıyorum. Acaba diyorum 165 8'e tam bölünür mü? Kenarda bölüyorum bakın. Arkadaşlar kalanlı bölünüyor. O zaman diyorum ki 9165 sayısının 8 ile bölümünden kalan kaçmış arkadaşlar? 5'miş diyorum. Evet, sorumuza bakalım. Rakamları farklı 4 basamaklı doğal sayımız 5 ve 8 ile tam bölünebilmekte. A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır diye bize sormuş. Arkadaşlar bir sayı 8 ile tam bölünüyorsa çifttir. Yani bu 6, 2, AB sayımız nasıl bir sayıymış? Çift sayı. Şimdi aynı sayı 5 ile de tam bölünüyor. O zaman B yerine 0 ya da ne gelebilir? 5 gelebilir. Sayı çift dedik. Birler basamağı B arkadaşlar 5 olursa sayı tek olur. O yüzden 5'i ne yaptım? Eledim. Ve sayımı yeniden yazıyorum. Şimdi arkadaşlar bu sayı 8 ile tam bölündüğü için nereye bakıyoruz? Son 3 basamağına bakıyoruz. O zaman A yerine neler gelebilir? Bir de rakamları farklı diyor. Bunu da göz önünde bulunduracağız. A yerine 0 gelse arkadaşlar 200, 208 ile tam bölünür. Başka ne gelebilir? 4 gelebilir. 248 ile tam bölünür. Bir de ne gelebilir arkadaşlar? 8 gelebilir. 288 ile ne yapar? Tam bölünür. Rakamları farklı dediği için ve birler basamağı 0 olduğu için ne yaptım? A yerine 0 gelemez. O yüzden A yerine gelebilecek sayılar 4 ve 8, yani iki farklı değerimiz bulunmakta. Devam edelim. Şimdi 4 basamaklı doğal sayımız 5 ve 8 ile tam bölünüyor. A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır diyor bize. Şimdi arkadaşlar bu sayı 8 ile bölündüğü için çift olacak. O yüzden B yerine ne gelebilir? 0 gelebilir. Hani az önce de gördünüz 5'i eledik. Çünkü B yerine 5 gelirse bu sayı tek sayı yapar. B'miz belli artık.
Tamam. 8 ile de bölündüğü için sayımız nereye bakıyoruz? Sonuç basamağına bakıyoruz. A yerine 0 gelebilir. Yani 0 40 demek 40 demek zaten. 48 ile bölünür. 2 gelir 248 ile bölünür. 4 gelir 448 ile bölünür. 648 ile bölünür. 848 ile tam bölünür. O zaman A'nın alabileceği değerler arkadaşlar kaç taneymiş bakın. 5 tane. Devam edelim. Bu soru da güzel. Bu 4 basamaklı doğal sayımız 3 ve 8 ile tam bölünüyor. Ayrıca 10 ile bölümünden kalan 2'ymiş, bize A soruluyor. Şimdi arkadaşlar 3 ile bölünebilme kuralını uygulamam için bütün rakamları lazım bana. 2 tane bilmediğim var. O yüzden es geçiyorum. 8 ile tam bölünüyor. Sonuç basamağına bakacağım ama burada da 2 tane bilinmeyen rakam var. O yüzden 10 ile bölünebilmeye bakıyorum. 10 ile bölündüğünde kalan 2'ymiş. 10 ile tam bölünseydi B 0 olacaktı. 0'a 2 ekledim. Yani B'miz resmen 2 çıktı. Sayımı yazdım arkadaşlar. Şimdi bu sayı 8 ile de tam bölünüyor. Gördüğünüz gibi sonuç basamağına bakıyorum. O zaman A yerine 1 gelirse 112 8'de tam bölünüyor. Deneyebilirsiniz. 5 gelirse 512 8'de tam bölünüyor. 9 gelirse 912 8'de tam bölünüyor. Aynı zamanda sayımız 3 ile tam bölünüyormuş. O zaman sayılarımı tek tek yazıyorum arkadaşlar. 1, 1, 1, 1, 1, 5, 1, 2, 1, 9, 1, 2. Rakamları toplamı 3'ün katı olursa sayılar 3 ile tam bölünecek demektir. Rakamlarını hemen toplayalım. Burası arkadaşlar 5 yaptı. Bu sayı 3 ile tam bölünemez. O zaman 1'i ne yaptım? Eledim. Bu sayıya bakıyorum arkadaşlar. Rakamlarını topladığımda 6, 9 yaptı. 9, 3 ile tam bölünür. O zaman A 5 olabilir. Seçeneklerde de zaten var. Bakıyorum. Burası 10, 13 yaptı. 13 sayısı 3 ile tam bölünemez. O yüzden A 9 olamaz. Zaten A'nın olabileceği tek değer kaçmış? 5'miş. Devam edelim. Bu da güzel bir soru. Sağ baştaki basamağında bulunan rakam ile bölündüğünde kalan sol baştaki basamağındaki rakama eşit olan sayılara kesir sayıları denir. Eray bilgisayarına şifre belirlerken şifreyi 6 basamaklı bir kesir sayısı olarak belirlemiştir. Buna göre Eray'ın şifresi sayılarından hangisi olabilir? Diyor ki arkadaşlar mesela bu sayıyı 3 ile böldüğünde kalan arkadaşlar 1'e eşit olacak diyor. Tekrar ediyorum. Sağ baştaki basamağında bulunan rakam ile bölündüğünde kalan sol baştaki basamağındaki rakama eşit olan sayılara kesir sayıları denir. Biz o zaman deniyoruz. Bakın 3 ile bölünebilme kuralı ne? Rakamları toplamı 3'ün katı olacak değil mi? Bakıyorum sayıma. Burası 4 yaptı, 8 yaptı, 15, 18. Şimdi 18 sayısını 3'e böldüğümde kalan 0. Arkadaşlar sol başta ne yazıyor? 1 yazıyor. O zaman bu kesir sayısı olamaz. Bir de seçeneklerden eledim. Diğer sayıma bakayım. Sağ baştaki sayım 9. O zaman bu sayının 9'a bölünüp bölünmediğine bakacağım. Kalana bakacağım. Evet. Şimdi burası 8. 14, 23 yaptı. 23'ü arkadaşlar 9'a böldüğümüzde kalan 5 çıkar. Sol başta 5 yazıyor. O zaman kesir sayısıdır bu sayı. Diğer sayıya bakalım. Şimdi hemen rakamlarını toplamaya kalkmayalım. Çünkü sağ başta 8 yazıyor. 8 yazarsa nereye bakıyoruz arkadaşlar? Son 3 basamağına bakıyoruz. Hemen kenarda 8'e bölüyorum. Gördüğünüz gibi. Kalan ne? 4. Sol başta 4 yazıyor mu? Evet. Bu sayıda o zaman ne sayısı? Kesir sayısı. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar karşımızda 11 ile bölünebilme kuralı var. Bir doğal sayının rakamları sağdan sola doğru artı eksi artı eksi şeklinde işaretlendirilerek toplanır. Bu toplamın 11 ile bölümünden kalan verilen doğal sayının 11 ile bölümünden kalan demektir. Eğer bu toplam 11'in katı ise verilen sayı 11 ile bölünür demektir. Mesela bu kalan 0 olursa arkadaşlar 0 da 11'in katıdır. Değil mi? Ya da bu kalan eksi 11 yaptı. Eksi 11 de 11'in katı. Bunları da unutmayalım. Bize bir örnek vermiş. Beraber bakalım. Farklı bir kalem alayım. Şimdi sayıyı ben de buraya yazıyorum. Bakın. Kodlamaya başlıyorum. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi. Artı sayıları yazayım. 6 var, 8 var ve yine 6 var. Eksi sayıları yazayım. 1 var, 7 var ve 2 var. Bakalım kaç yapacak?
14, 20 mi yaptı? Buraya bakalım arkadaşlar. 10 yaptı. 10 kaldı. Arkadaşlar 10 sayısı 11'den küçük bir sayı. O zaman bir sayı diğer sayıdan küçükse kalan kendisidir demiştik daha önce hatırlarsanız. 10'un 11 ile bölümünden kalan 10'dur. Çünkü 10 sayısı dediğim gibi 11'den daha küçük bir sayı. O yüzden 10 sayısı 11'e bölündüğünde kalan 10 çıkar. Örneğimize bakalım. Evet, bu 5 basamaklı sayı 11 ile tam bölünebildiğine göre A artı B toplamının alabileceği değerler toplamı sorulmuş. Kodlayalım hemen buraya. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Artılara bakıyorum. 2 var, A var, B var. Eksilere bakıyorum. Bu sayı 11 ile tam bölündüğüne göre 11'in katı. O zaman arkadaşlar burası A artı B artı 2. Burası eksi 9 yapmadı mı? Biraz daha düzenleyelim. Yani A artı B eksi 7 eşittir 11'in katı. Eğer A artı B, A'ya B'ye takılmayın, toplama takılın. 7 ise 7'den 7 çıktı 0. 0 11'in katı değil mi? Evet, 0 11'in katı. O zaman A artı B 7 olabilir. A artı B arkadaşlar 18 olursa 18'den 7 çıktı 11. 11 11'in katı, evet. Ve ne demiştik daha önce başka bir soruda? Zaten A ile B normalde rakam olmak zorunda olduğu için en fazla 9'a 9, yani toplamları en fazla zaten ne olur arkadaşlar? 18 olur. Bundan sonra bir değer denemenize gerek yok. A artı B'nin alabileceği değerler 7 ve 18. Buradan da arkadaşlar cevabımız 25 olarak bulunur. Geçelim. Evet, bu 6 basamaklı doğal sayımız 11 ile tam bölündüğüne göre A artı B diyor. Yine bize burada kodlayayım ben. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi. Artılara bakıyorum. B var, A var, 5 var. Eksilere bakıyorum. 8 var, 7 var, 9 var. 11 ile tam bölündüğüne göre 11'in katıymış. Burayı düzenleyelim arkadaşlar. Burası kaç yapıyor? 15, 9 daha 24. Biraz daha düzenleyelim. Artı 5 eksi 24 ne yaptı? Bu şekilde mi yaptı karşımızda? Şimdi arkadaşlar bana A artı B soruluyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam A artı B en fazla kaç olabilirdi? İkisi de rakam olduğu için 18. 18 olsa eksi 1 yapıyor. Eksi 1 11'in katı değil ki.
Değil mi arkadaşlar? Peki başka ne olabilir? Böyle deneyin. Hani zaten A artı B en fazla 18 olacak. 17 deneyin, eksi 2. Böyle olarak nasıl yapabiliriz bu şekilde? Deneyelim. Bir küçültelim. 16 yapalım. 16'dan 19 çıktı, eksi 3. Bir küçültelim. 15 yapalım. 15'ten 19 çıktı, eksi 4. Bu şekilde aslında çok fazla denemenize gerek yok. Neden? Şurayı da yazayım ben size. Böyle bulduk ya. Ben az önce demiştim ki arkadaşlar 0 11'in katı. 11 11'in katı. Eksi 11 11'in katı demiştim. Burayı nasıl bir işlem yaparsak eksi 11 elde edebiliriz? Eğer A artı B 8 olursa 8'den 19 çıktı. Eksi 11 yapmaz mı? Bu kadar. Hani bu kadar uzun uzun denemenize gerek yok. Burası eksi 11 yapacak. Eksi 11 de 11'in katı. Bunu unutmayın. Devam edelim. Evet, bu 4 basamaklı doğal sayı 2 ve 5 ile bölümünden kalan 1'miş. Bu sayı 11 ile tam bölünebildiğine göre A kaçtır diyor. Güzel. Şimdi arkadaşlar o zaman bu sayımız mesela 5 ile bölünümüne kalan 1 ya. Normalde 5 ile tam bölünse B 0 olacaktı. 1 kalanı verdi. B 1 oldu. 0'a 1 ekledim. 5 ile tam bölünseydi B 5 olacaktı. 1 kalanını verdiği için 5'e 1 ekledim. B kaç olabilir? 6 olabilir. Yani 5 ile bölümünden kalan 1 dediği için ben B 5 ile tam bölünseydi B 0 olacaktı. 1 ekledim. B 1 oldu. 5 ile tam bölünseydi B 5 olabilirdi. 5'e 1 ekledim. 6 oldu. Fakat aynı sayı 2 ile de bölündüğünde bir kalanı verecek. Arkadaşlar o zaman B 6 olursa bu sayı 2 ile tam bölünür. Kalanı bölünmez ki. O zaman B'nin 6 olma şansı yok. Sayımı tekrar yazıyorum. Gördüğünüz gibi bu sayı 11 ile tam bölünüyormuş. Kodlayalım. Artı, eksi, artı, eksi şeklinde. Artıları yazalım. A artı 1, eksi, eksilere yazalım. 11'in katıymış. Düzenleyelim. Yani burası A eksi 5, 11'in katı yaptı. A yerine 5 yazarsam 0 çıkar. 0 da 11'in katı olduğu için A mecburen 5 olmak zorunda. Devam edelim. Bu da güzel bir soru. Şekil 1'de bir bilgisayarın dosya indirme ekranı gösteriliyor. Görüyorsunuz. Şekil 2'de ise aynı ekranın 11 dakika sonraki görüntüsü veriliyor. Bilgisayarın bu süreçte her dakika indirdiği dosya sayısı eşittir. Bize 9, 7, A 3 basamaklı bir sayı olduğuna göre diyor A kaçtır? Şimdi arkadaşlar ne kadar dosya indirmiş bu bilgisayar? Yüklenen dosya sayısı indirilen arkadaşlar.
1037 dosya kalmış. Daha sonra da fark ettiyseniz 97A sayısında dosya kalmış. Yani o zaman 1037'den 97A'yı çıkardığımda arada ne arkadaşlar? İndirilen dosya sayısı değil mi? İndirilen dosya sayısı. Peki bu dosyalar 11 dakika içinde indirilmemiş mi? Ve her dakika indirdiği dosya sayısı birbirine eşit değil mi? O zaman arkadaşlar bu indirilen dosya sayısı kaçın katı? 11'in katı olmak zorunda. Şimdi şurayı bir çözümleme de biliyoruz biz biliyorsunuz. Bu 97A sayısı zaten 3 basamaklı diye vermiş. O zaman ben bunu şu şekilde yazabilirim. Şimdi arkadaşlar 1037'den 970 çıkardım. Bir de eksi A yaptık. Eksi 7 attık gördüğünüz gibi. 1037'den 970 çıkarırsak 67 yapar. Arkadaşlar 67'den öyle bir sayı çıkaracağım ki 11'in katı yapacak. 67'den 1'i çıkarırsam 66 yapar. 66 da 11'in katıdır. A o zaman ne olmak zorundadır? 1 olmak zorunda. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.